İşte burası da benim fakirhane. Ya hay Allah ya, bunlar da burada kalmış. Kusura bakma ne olur. Ee, buyur geç otur şöyle.
Çay dışarıda içerik diye düşündüydüm de.
Ee, ben sana gelin geleceğin evi göstereyim dediydim. Şöyle bir alıcı gözüyle bak eksiğine gediğine. Ee, nikahtan sonra da istediğin tadilatı yaparız.
E, tadilat neyin yaparız? Onlar mühim değil canım. Yeter ki mühim olan bizim ağzımızın tadının tuzunun olması, dirliğimizin düzenliğimizin olması değil mi?
He, doğru diyorsun, öyle öyle. Ee, gel bak sana evi gezdireyim. Geç, geç buraya. Hadi geç buraya. Ya bak, evlilikte her iki taraf da birbirinin sözünden çıkmazsa ağız tadı da bozulmaz, dirlik düzenlik de bozulmaz. Ee, şimdi laf tam buraya gelmişken şunu da söyleyeyim. Evlendikten sonra çalışmanı istemiyorum Birgül.
Ne? Ben hanımımı bırakamam ki. Ben kendimi bildim bile onun yanındayım ben.
Ama şimdi evleneceksin, kocan olacak. Gündüzleri el alemin hizmetini görürsen evine kocana bakacak halin kalmaz ki.
Evet, doğru diyorsun. Hanımım üzülecek ama ne yapayım? Bırakırım oldu.
Ee, bir de şey diyorum ya Birgül, e, ya şu nikah işinde biraz öne alsak ha.
Olur olur o iş. Ne kadar ön alacağız?
Yarın.
Ne? Yarın mı? Olmaz. Kati suretle olmaz. Ya ben daha hazırlıklarımı bitirmedim ki. Bunun daha salonu var, damatlığı var, gelinliği var, bohçası var. Bohçalar gidecek, bohçalar gelecek.
Ya Birgül, biz artık gelinlik, damatlık giyecek yaşı çoktan geçtik. El alemi güldürmeyelim kendimize. Ya bak biliyorum çok ani oldu ama yalnızlık canıma tak etti benim ya. Ya birbirimizden de hoşlaşıyoruz.
Hoşlaşı yok değil mi?
He, he ya Birgül, he. Ee, bir an evvel şu nikah işini halledelim. Biz de yuvamızı bilelim ama.
He, olur tabii olur ama.
Aması ne Birgül he? Aması ne? Bana bak. Yoksa sen benimle evlenmek istemiyorsun.
Yo yo yo. Ee, sen beni yanlış anladın Sadi. Yani ben de evlenmek istiyorum. Canıma tak etti gayrı. Olur mu öyle şey? Ee, olur olur. Tamam. Yarın basarak imzalar.
Heh, ver hemen nüfus cüzdanını, işlemlere başlayalım.
Dur ben. Neredeydi? Dur. Şurada. Hah, olur olur. Hadi inşallah.